Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz gerçekçi pastalar yapan adamın videolarını izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen kulaklığımı takıyorum ve bu abimizin yaptığı pastaları hep birlikte izleyeceğiz. Böyle ayakkabıları, değişik değişik objeleri pasta yapıyor ama biz tabii ki de onun pasta olduğunu en başta anlamıyoruz. Hemen videomuzu başlatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra tepkimizi veriyoruz. Atlet de gözüküyor. Gözükmesin. Evet, başlattım. Burada arkadaşlar görüyorsunuz bir hamburger. Hamburger değil bu da doğrusu da. Nugget setini. Evet, aslında pastaymış. Normalde hepimiz en başta. Bu koladan pasta. E oha ama. Abi nasıl bu kadar iyi yapabiliyor ya? Evet, bu da pasta. Hepsi pasta ya. Bu videoda gördüğünüz her şey pasta. Yani ben bile pasta olabilirim aslında. <laughs> İzliyoruz. Bu ne abi? Tahta. Evet, o da pasta. Ya hiç belli olmuyor ya. Gerçekten hani en ufak hiç belli olmuyor ya. Bakalım anlayabileceğiz mi? Burada da bir kitap. Kitap sanıyoruz ama tabii ki de pastaya dönüşmüş bir kitap. Abi sayfaları açılıyor ya. Nasıl olabiliyor ya? Baksana yazı falan yazmış bu. Oğlum bu kitap mı lan? Bu kitap mı? Bu kitap ya. Bu pasta değildir ya. Bu gerçek kitap. Oha ama artık. <laughs> Gerçekten oha. Ya bunu da yapmazsın yani arkadaşlar. Hani gerçekten pastalara güzel şekil veren insanlar var da bu başka bir yetenek ya. Bu ne ya? Kitap gibi açıyoruz, pasta çıkıyor ya. Bence bu çok güzel bir doğum günü hediyesi olabilir böyle. Doğum günü pastası almamış gibi hissettirirsin. Normal bir kitap koyarsın oraya. Sonra bir bakar pasta. Aa, nasıl yaptığını mı gösteriyor? Galiba nasıl yaptığını gösteriyor. Adam hepsini el işçiliğiyle yapıyor. Gerçekten helal olsun ya. E ne yapacak ki şimdi? Donut yapıyor galiba. Valla bu videoda olan hiçbir şey çözemiyorum arkadaşlar şu an. Hani ondan sonra yorumlara yazmayın yani. Abi sen de hiçbir şey anlamıyormuşsun falan. Aa, soğan falan da koydu. Aa. E bu pasta mı? Ulan sandviç yaptı ama o da pasta. Bu neymiş? Ya her şey pasta ya videoda. Gerçekten bir zaman sonra insanın psikolojisini bozuyor ya. Gerçeklikle algınız böyle yok oluyor. Bu ne? Limon mu yapacak abi? Yok, ayva. Ayva yapacak arkadaşlar. Ayvadan, pastadan ayva yapacak daha doğrusu. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Galiba ayva, limon yok. Ayva mı limon bu ne ya? Ama limon olsa böyle olmaz ki. Ayva bence. Ama ayva, limon, ayva. <laughs> Limon ya. Evet evet limon, tamam. Şekli limona benziyor. Başta ayvaya benziyordu ama sonradan limona dönüştü. Abi baksana dışındaki böyle pürüzleri daha iyi yaptı ya. Aşırı gerçekçi ya. Abimiz gerçekten yetenekli. Yani helal olsun. Şu an kıskandım onu. Bak çok aşırı gerçekçi oldu. Vallahi ben hiç anlamazdım ya. Bak gerçekten görsem hiç anlamam arkadaşlar bak. Uzaktan göreceğim bunu, tamam mı? Böyle masanın üstüne göreceğim. Limon sanırım keserim böyle. Evet, burada da gene bir şeyin yapımını gösteriyor. Ne yapacak ki? Oo. Ya her şey istediği gibi şekil verebiliyor ya. Gerçekten çok iyi ya. Çok yetenekli. Aa, kamyon yaptı. <laughs> Pastadan kamyon yaptı ya. Abi yemin ediyorum çok iyi. Yolu da yaptı. Oo. Ya gerçekten bir çocuğa verilebilecek bence en güzel doğum günü pastası olabilir. Türkiye'de yapabilen var mı bilmiyorum ama mutlaka vardır. Gerçekten bunu bayağı sevdim ya. Oo, kremasını da koydu. Oha. Bayağı iyi bir şey olacak ya. Masa örtüsü mü ne bu ya? Anlamadım tam olarak ne olduğunu. Aa, hediye paketi. Hediye paketi ama o da pasta arkadaşlar. <laughs> Çok garip ya. Bir zaman sonra insanın psikolojisi bozuluyor ya. Başta sevimli geliyor ama bu da mı pasta? <laughs> Bir an bunda pasta sandım ya. Korktum. Şu plastik de pasta olsaydı artık derdim yani. Ne oluyor? Oo, her şey böyle dağıtıyor sırayla. Gerçekten çok iyi yani abimiz. Yetenekli. Ablamız da olabilir. Bilmiyorum, abimiz diyorum sürekli ama belki abladır yani, bilemeyiz. Oo abi çok güzel şekil değil mi ya? Böyle renkler birbirine karıştı. Bayağı iyi. Bayağı hoşuma gitti bu. Onu kaldır bak, onu kaldırsan daha iyi olacak. Of, bayağı iyi oldu. Bayağı sevdim yani onu. Bu neymiş abi?
Gene bir pasta. <laughs> Videonun konusu zaten pasta yani ne çıkabilir? Ya bu videoların daha değişik versiyonlar var. Böyle ayakkabıyı kesiyor, pasta çıkıyor falan. Eğer bu seri hoşunuza giderse onları da izleyebiliriz sonraki bölümde. Bu bölümde galiba yok. Tabii daha video devam ediyor ama. Aa şey yaptı arkadaş, atlı karınca yapacak değil mi? Yo, yapmadı. Ben atlı karınca yapacak sandım ama yapmadı. Çok benzemiyor muydu atlı karınca, böyle şu aralarda atlı karıncalar olsa? Belki de yapar yani, bilemeyiz. Yok, yapmadı. Artık normal pasta mı yapıyor? Anlamadım tam şu an olayı ya. Bundan ne çıkabilir ki abi? Of of of, frambuaz, ahududu, ne onlar, adı neydi unuttum, adını unuttum. Ay. Ağzım sulandı, yemin ediyorum ağzım sulandı, konuşamadım. Çok iyi ya, çok güzel. Canım çekti arkadaşlar. Ya bunlar özel tasarım pastalar yani, bizim aldıklarımızdan değil. Büyük ihtimalle fiyatları da yüksektir ama yani değer, bence değer gerçekten. Evet, burada da gene bir pasta. Eskiden bir oyun vardı, onu hatırlıyor musunuz? Böyle pasta yapıyorduk. O geldi aklıma. Onda da böyle yuvarlak şeyler yapıyorduk falan. Şu an o oyunda gibiyim. Oha! Ne yaptı lan öyle? Abi o neydi ki öyle? Oha, şekle bak. Aa, böyle sanki şey gibi, böyle çatlamış gibi bir şekil verdi. Bayağı iyiydi ya. Yetenek kokuyor ya videoların hepsi yani. Hepsi birbirinden yetenekli. Bu ne abi? Ne? Pasta. <laughs> Ne olacak? Ne olabilir? Oo, dök babam dök. Malzemeden de kaçmıyor öyle. Fırlatıyor. Üstündeki renkle benzer. Aynı hatta. Ay canım çekti. <laughs> Yemin ediyorum çok canım çekti ya. Hiç abartmıyorum gerçekten. Şu an canım pasta çekti. O güller de gerçek değildir kesin abi. Onları da kesin pastayla yapmıştır. Of, süt galiba bu değil mi? Krema da olabilir. Bilmiyorum ama sütlü bir şey yani. Ama bunların hepsi karışırsa çok iyi bir şey olur. Hadi yapabilirsin bunu. Daha olmadı ya. Daha iyi yapabilirsin ya. Yapmadı. Bence pek de olmadı yani bu. Bak daha güzel şey. Oo bak bu iyi bir şey olacak gibi. Ama çok dağılıyor ya. Bak gene bir çatlak deseni verdi. Gene aynı desenden verdi. Hoş, güzel.
Bayağı hoş duruyorlar ya. Yani ilk baştakiler gibi olmasa da bunlar da hoş, güzel. Artık biraz da pasta yapımına geçti abimiz. Yani ilk başta böyle kesiyordu falan. Şimdi hiç öyle şeyler yok yani. Sadece pasta yapıyor. Gerçekten çok iyi pastalar arkadaşlar. Yani gene şekilli şukullu pastalar yapıyor böyle kalp şeklinde falan. Oha! Aşırı gerçekçi değil mi ya? Nasıl bu kadar yaptın? <laughs> Böyle kalp şekli bayağı iyi olmuş ya. Yani normalde düz yaparlar, orada böyle kalbin içine doğru da girmiş biraz, bayağı iyi olmuş. Gene renkle bir süsleme yapıyor. Bak gerçekten karnım acıktı ya. Daha yiyeli 1-2 saat önce oldu yemek yiyeli. Şu an bayağı karnım acıktı yani. <laughs> Evet arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerle birlikte gerçekçi pastalar izledik ve tepki verdik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.